Selamun Aleyküm arkadaşlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bu videomuzda bizim rail hattımızda bulunan bir diğer sensör olan yakıt kontrol valfi. Bu valfin soketini çekeceğiz arkadaşlar. Ve aracın nasıl bir tepki verdiğini göreceğiz. Çalışacak mı, çalışmayacak mı? Gerçi ne hikmetse bugün bir türlü hangi sensörü çektiysek araç çalıştı. Demek ki size faydalı bir yolda olduğumuz için Allah tarafından artık ne bileyim. Daha önce bozuk olan rail sensörünü dahi, yüksek basınç sensörü dahi, bu sensör bozuktu arkadaşlar. Biz bundan çok çektik. Ama şimdi taktık, saat gibi çalıştı. Soketini çektik, araba yine saat gibi çalıştı. İlginç bir şey. Şimdi ben kontrol valfinin soketini çekeceğim. Önce bir görün arkadaşlar. Arabayı bir çalıştıralım. Arabamız çalışıyor mu çalışmıyor mu? Önce bir onu test edelim. Evet, aracımız çalışıyor. Kapat. Şimdi ben bu soketi söküyorum arkadaşlar. Şurada sarı bir tane kilidimiz var. Öncelikle o kilidimizi tırnağımızdan çekiyoruz. Çektiğimiz zaman şurada da siyah bir parçamız var. Açma mekanizması, açma kolu diyelim. Ona sağlam basıyoruz ve soketi çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi soketimizi çektik. Tekrar arabayı çalıştırmaya çalışacağız. Bakalım motor arıza ışığı yakacak mı? Veya nasıl çalışacak mı, çalışmayacak mı? Onu göreceğiz. Bırak. Bir şey yaktım ekranda. Çalışmadığı için yakmadı. Tekrar dene. Kapat. Tekrar deneyeceksin. Kapat. Evet arkadaşlar, final. O kadar sensör söktüm. İlk defa bu sensörde araç çalışmadı. Demek ki bizim sistemin kırmızı dediğimiz motor arıza kırmızı çizgisi bu. Çünkü bu yakıtı kontrol ediyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Eğer ki dediğim daha önceki videomda anlattığım gibi bu pompayı serbest bırakın. Bu pompa çok kontrolsüz bir güçtür ve çok büyük bir güçtür. Hani sisteminizi dahi patlatabilir. Öyle ki güçlü basan, işte bunu kontrol altına alan buradaki kontrol valfimizdir.
Bunu kendi halinize bıraktığınız zaman burada 200 bar olması gerekirken bu 1000 bara kadar basar arkadaşlar. Hiç haberiniz olmaz ve her yeri patlatabilir. Onun için bizim sistem bu sensöre ve bu valfe önem veriyor. Ve bu önemden dolayıdır ki bunda en ufak bir sıkıntı olduğunda, bunu da tespit ettiğinde kesinlikle arabanızı çalıştırmaz arkadaşlar. Şimdi ben fişi tekrar takıyorum. Evet. Sonra kilit mekanizmamı da kilitledim. Şimdi aracı bir daha çalıştıralım bakayım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere aracımız sağlıklı bir şekilde çalıştı. Kapatabilirsin. Şimdi burada bizi ilgilendiren arkadaşlar bu 3 sensörümüzdü. Bunların nasıl bir tepki verdiğini 3 aşağı 5 yukarı gördünüz. Daha doğrusu göremediniz. Araba hep çalıştı. Şimdi daha başka sensörleri de arayıp bulacağım. Yalnız bu şekil yaptığımızda pek bir şeyimiz olmuyor. Şu an benim arıza tespit cihazım, bilgisayar arıza tespit cihazımı görmediği için bir türlü bağlanamadım. Onunla ilgili bir sıkıntım var. Onu çözmeye çalışacağım. Onu çözdüğümde tekrar bu sensörleri tekrar çekip arıza tespit cihazında da anlık olarak neler yaşanıyor sistemde onu da göstereceğim. O artık bilgisayarı programla ilgili sıkıntısını veya cihazı görmemesiyle ilgili sıkıntısını, aracı değil arkadaşlar. Benim arıza tespit cihazımı bilgisayar görmüyor. Onun için de bağlanamıyorum. Onu çözdüğümde daha detaylı video çekeceğim. Hem oradan göreceksiniz, hem kendi ekranımdan, hem buradan fişleri çekeceğiz. Şimdilik bu kadar. Bu kadar bilgiyle yetinin. Daha iyi videolar için bizi takip etmeyi, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer sizin istediğiniz bir şey varsa, yani aklınıza takılan acaba şu sensörü çekseniz ne olur, şunu çekseniz ne olur gibi yorumlarda yazarsanız onları da deneriz. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.